Maçta tartışmalı bir karar var herkesin önüne düşen. Melis'in pankeki'nin yere değdiğine hakem karar veriyor fakat görüntüde değmemiş gibi gözüküyor. Herkes bu kararın Galatasaray'ın bu maçı kazanmasında önemli bir etken olduğunu söyledi. Bize gösterilenden daha net görüntüler eminim ki hakemin önüne de oyuncuların önüne de düşmüştür diye düşünüyorum. Ama tek bir sayıyla işler değişmez gibime geliyor. Zaten 3. sete Ale, Ayçin ve Bongers girince işler Galatasaray'ın lehine dönmeye başladı. Galatasaray maçı o yüzden de aldı diyebiliriz. Naz'a nazaran güzel bir oyun vardı. Bongers çok iyi oynattı, takım çok hızlı oynattı diyemeyeceğim. Ama Naz'dan sonra bana iyi geldi. Naz meselesi o kadar çok eleştiriliyor ki 2-3 sebebi olmalı Naz'ın bu kadar ilk altı başlamasında. Birincisi Barbolini Naz'ın bu mükemmel kariyerini Galatasaray'la birlikte taçlandırmak istiyor diye düşünüyorum. Ya da Naz imzayı atarken ilk altı garantisi aldı diye düşünüyorum. Ya da artık Barbolini'nin inatçılığından başka bir şey olmadığını düşünüyorum. İlk setle 3. set arasında çok büyük bir fark var arkadaşlar. Bongers'le çok daha güzel oynuyorlar ve bunu neden bazı Galatasaray taraftarları da kabul etmiyor? Gerçekten anlamıyorum. Yorumlarda bana bazen geliyor. Naz'ın müthiş bir kariyeri var. Ama bu yıl Galatasaray'ı güzel oynattığı anlamına gelmez. Silla'nın performansı da çok fazla eleştirildi. Yaklaşık 3 haftadır çok iyi performans veremiyor Galatasaray'da. Galatasaray taraftarının oyun kurgusunun Silla'ya biraz power smaçör rolü yüklediğini düşünüyorum. Ama Silla power smaçör değil. Yani her giden kötü topu Silla'ya atmak ve ondan sayı çıkarmasını beklemek Silla'ya birazcık haksızlık olur. Silla sonuçta komple bir smaçör. Her kötü topu öldürebilecek bir power smaçör değil. Ona bunun yüklendiğini ve bu yüzden oyun içerisinde düştüğünü düşünüyorum. Türk Hava Yolları gibi takımlara oynadıkları için tam motive olamadığını ve çok sıkı bir fikstürde hiç yedeğe alınmadan oynadığı için böyle bir şey olduğunu da düşünüyorum. İlkin hücumda çok iyiydi. Her türlü hücumu kullandı açıkçası. Paralele de gitti, blockout da yaptı, çapraza da vurdu. Türk Hava Yolları'nda kimi beğendin derseniz ortalar. Carmen çok iyi iş yaptı. Onun dışında çok bir isim söyleyemeyeceğim. Mazzanti ile görüşüyorlardı. Bildiğiniz üzere %50 %50 olabilir olmayabilir dedikoduları vardı. Fakat Türk Hava Yolları Mazzanti'yi yarım sezon istemiş. Mazzanti de ben ancak 1,5 sezon görev yaparım dediği için görüşme olumsuz sonuçlanmış. Türk Hava Yolları sen neyine bu arada Mazzanti'ye yarım sezon teklif ediyorsun? Senin koçun yok bir kere şu an.